Feride Hanım, bazı tanıdıklarla konuştum. Haberi yayından kaldırtmaya çalışıyorum ben.
Cenk büyük bir anlaşma yapmak üzereydi. Sanki birileri buna engel olmak için bugünü seçti.
Ben de çok üzgünüm. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Cenk büyük bir fırsatı kaçırdı. Ama halletmeye çalışıyorum.
Gel.
Babaanne.
Kızım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim kızım. Daha doğrusu iyi olmaya çalışıyorum işte.
Abim nerede?
Kadir'le konuştuktan sonra bir anda fırladı gitti restorana. Kadir, bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Evet Feride Hanım. Görüntüler mail yoluyla paylaşılmış.
Peki restorandan biri mi?
Maalesef evet.
Kim? Kim peki?
Henüz belli değil ama uzun sürmez çıkar ortaya.
Ekmeğimizi bölüştüğümüz biri demek.
Babaanne kim yapar bunu? Babaanne. Babaanne.
Feride Hanım, nereye gideceğimize karar verdiniz mi?
Sen devam et Hasan. Söyleyeceğim sana. İnternete düşen haberle fikrinizin değiştiğinin hepimiz farkındayız. Bizim de istediğimiz bir durum olmadı bu. Ben kendi adıma sizin gibi bir firmayı kaybetmekten büyük üzüntü duyuyorum.
İnanın biz de sizinle çalışmayı çok istedik. Ama karar mercimiz çıkan haberlerden çok rahatsız. Özellikle de bu tip durumlara çok dikkat ediyorlar.
Bir gemiye bindiğinizde suların sürekli sakin olmasını bekleyemezsiniz. Rüzgar da çıkabilir, fırtına da. İş hayatında böyle bir naifliğe yer yok. Önemli olan geminin güvenli olup olmadığıdır. Oysa biz daha ortak olmadan sınandık. Şu anda hiçbirimiz ne olacağını bilmiyoruz. Bir şans verdiğiniz takdirde güçlü bir ortaklık olabilirdi. Ama gördüğüm kadarıyla biz daha başından verememişiz o güveni birbirimize. Yazık.
Feride Hanım, söylediklerinize sonsuz katılıyorum. Ama güven konusunda aynı fikirde değiliz. Sizin firmanıza güvenimiz hiçbir zaman için sarsılmadı.
Bana mı güveninizi yitirdiniz?
Estağfurullah. O haberde size karşı çok çirkin bir itham vardı. Ortaklarımızın rahatsız olduğu konu bu tip kişisel olayların sosyal medyaya yansıması.
Peki, ortaklarınız dün izledikleri o kadını değil de yıllarını iş hayatına vermiş olan Feride Çelen'in yapacağı sunumla değerlendirme yapsalar? Çünkü o Feride Çelen'le ortak olmak istediler.
Evet.
O halde ben bir iş kadını olarak yarın o sunumu yapmamda bir beis görmüyorum. Ortaklarınızla konuşursunuz, karşılarına çıkarım, sunumumu yaparım. Onlar da profesyonel olarak değerlendirirler.